Evet arkadaşlar, yani ben herhalde bir iki ay önce, iki buçuk ay önce Hindistan'a gittim iş için. E, fuar vardı. Tabii ki benim biraz manyaklığımdan dolayı ben Hindistan'da deli danalı gibi dolaştım. E, niye bu kadar uzun sürdü bu videoyu atmam? E, şundan dolayı bahane arayan insana her, her şey bahane. İşte yok bilmem ne, yok iştir, yok güçtür. İşte yok bilgisayarım iyi değildi, yok kameram iyi değildi falan filan derken bu kadar sürdü. Ee, neyse şöyle yapmaya karar verdim. Ha, bu arada bilgisayarı da sağ olsun. Yani kendim, Erol sağ olsun. Güzel bir bilgisayar aldım. <coughs> Ee, en azından ilk günü atayım. Bu arada ilk günün videoları zaten çok fazla. Hem de böyle bir e, şey yapmış olayım. Hani bu görevi bölmüş olayım. Yani ilk günü atayım. Sonrasında zaten fuar olacak. E, fuardan sonraki günleri atacağım bu arada. O, o da güzel bir video olacak. Ee, öyle bir plan yaptım ben de. Şimdi e, izleyeceğiniz videoda şimdi benim e, yurt dışı tecrübem, Avrupa Erasmus'u geçiyorum. E, işle alakalı Özbekistan, Özbekistan Türkiye ve Türkiye'nin daha güzel hali bence. E, en azından kural var. E, çok mu siyasi? <laughs> Silivri? <laughs> Tuzla'dayım ben. Silivri çok uzak. Ee, şöyle, e, Özbekistan çok güzeldi. Hindistan tam bir kaos. Tam bir kaos. O yüzden e, izleyeceğiniz videoda çok fazla küfür olacak arkadaşlar. Haklı küfürler, haklı isyanlar. E, ortalara doğru böyle gerçekten şöyle, ben oraya indiğimde saat altıydı. Sabah altı yedi gibiydi. E, gittim, valizlerimi bıraktım otele. E, ondan sonra işte Uber'i tuttum. E, Puhu Beach galiba. Puhu Beach'e gittim. Onun videolarını göreceksiniz. Oradan yürü gayet böyle herhalde bir abartısız on kilometre, on beş kilometre falan yürüdüm otele. Hem de böyle şeyi göreyim, şehri göreyim diye. Ee, çünkü toplu taşıma falan kullanmadım. Ee, biraz tehlikeli. Bu arada kullandım ama e, ilerleyen şeylerde göreceksiniz bir sonraki videoda. Ee, o yüzden hani bu süreçleri göreyim diye en azından ilk video, ilk gün bunları yaşadım. Onun, onları göreceksiniz. İsyanlarımı göreceksiniz. İsyanlarımda da şuraya bağlayacaktım. Ee, ortalarda göreceksiniz. Ortalarda görmenizin sebebi şu. İşte gelmişim oradan, işte sahile gitmişim, sahilden yürümüşüm vesaire. Artık şey sinir katsayım e, şey tavan yapmış. Bilmiyorum doğru bir tabir mi? Yani gerçi şey, tahammül, tahammül sınırım dayan kalmıyor. Konuşamadım. Neyse artık tahammül edecek vaktim kalmamış. Ee, tahammül edecek sınırım kalmamış, bilemedim, şey, şey yapamadım. Neyse. Ee, o yüzden ortalara doğru küfür görebilirsiniz. Hatta böyle işte geceye geleceksiniz, akşama geleceksiniz. İşte otele gidiyorum, duş mu alıyorum vesaire, uyanıyorum. Ondan sonra oradakilerde daha böyle biraz daha böyle pozitif falan olduğumu göreceksiniz. Ee, iyi seyirler o zaman.
That's. Böyle çıkınca şey kokusu geliyor. Hafiften böyle miskli kokuyla karışmış, hacı yağıyla karışmış böyle köri sosları geliyor. Yani köri sosu değil de aslında. Böyle değişik baharat bir şey var. Herkes erkek. Yani sanki Elazığ'dayım, sanki Bayburt'tayım. Bu kadar erkek olur mu diye soruyor insan. Starbucks mı var? Elinden çektiğim dertlerinden. Evet, biraz şey oldu. Havalimanından çıkınca internetsizlik biraz yordu ama sigara içecek yer buldum. Bir kafam çalışır. Oradan bir şeyler yapacağız artık. Olmadı otele gideceğim işte taksiyle. Çok uzak değil zaten, ne kadar tutabilir. Çarpmasınlar diye de ee, bir şey yapıyorum. Dikkatli oluyorum. Öyle. Kader senin elinden. Bunlar çıktı mı bilmiyorum. Tekrardan söylüyorum. İnternet yok.
ए इधर मारना मारो ना एक जगह।
Trafik.
हाँ, पर पर holiday, no traffic.
Oh. Ah. Wow. In
Businessman, office, company, holiday, three days.
Ah, ah, ah. Three days. Okay.
Three days rickshaw, auto, no no profit, only loss.
Aha. Aa. Hayır, bir şeyler anladım.
Da ne yapayım ya? Şu abi bana şey yaptı. Ee, şimdi taksici dedi ki yok falan filan dedi, işte beş yüz verdim o zaman falan filan yaptı. Adam dedi ne kadar dedi, çıkarttı yüz yirmi şey işte rupe verdi. Dedim Allah razı olsun dedim, thank you falan dedim yani adama. İşte plakayı da az çok çekeyim dedim. Neyse, burası da Juhu Beach dedikleri yer. Burası da çöpler, kargalar, insanlar. Ha. No, no, no. No, thank you. Thank you, thank you man. Evet. Okyanusu'nda görmedik demeyiz. Güzelmiş. Hint Okyanusu'na da girmedik demeyeyim. Demeyeyim, bir bakayım şöyle bir. Zaten direkt dipten etiketim bembeyazım, parlıyorum. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Suya da girmeye de korkuyorum çeker meker diye. Çok güzel ya dalgalar. Mük. Leş gibi ama lahana var. Lahananın ne işi var Hindistan'da ya? Karadeniz'de yetişmiyor mu lahana? Kendimi de çekeyim şöyle. Sahille beraber. Evet. Öyle bir sahil. Juhu Beach diyorlar. Juhu Beach. Güzel. Next. Bunu da söyleyeyim, kayıtlara geçsin. Hani Türkiye'ye güzel diyeceğim <laughs> aklıma gelmezdi. Ya tabii ki daha kötü şehirlere gittim mi? Aslında mesela Taşkent'te kötü diyemem. Yani Taşkent mi İstanbul mu? Belki Taşkent bile diyebilirim tabii, İstanbul, İstanbul olması dışında. Ama şey, gerçekten rezalet ya. Yani bilmiyorum ya, çok da şey yapmak istemiyorum da.
Bu kadar olmaz ya. Olmamalı yani. Rezil bir şey. Evet arkadaşlar, burası Küçükçekmece Gölü. Bakın Küçükçekmece Gölü. İğrenç. Ha, şimdi göte geldim arkadaşlar. Karşıdan karşıya geçeceğim. İstanbul'da bile bir fobim. Bakalım Hindistan'da neler olacak. Hadi bakalım. Bok gibi ya. Şu an şuraya atlar mıyım? Atlarım tabii ki. Buradan buraya, buradan buraya. Şimdi burada trafik sağdan işliyor. Benim buraya kontrol etmem lazım. Geçtim. Serbest değil. Ananı sikim, serbest değil. Yok. Zoru başardım. İkinci aşama. Geldik bakalım. Bekliyoruz. Geldik, geldik serbest. Bisikletli de geçsin, sen de geç reis. Keşke eyvallah kanki. Hadi bakalım. Güzel, başardık. Hindistan'da sorun yaşamamanın taktiğini buldum. Kıvırıyorsun abi paçaları dereye girer gibi. Indus nehrine girer gibi. Bana bak, nehir bok kokuyor amına koyayım. Üf, midem kalktı. Vallahi bak bak ben ki şey midesi sağlam bir insanım. Neyse, kıvırıyorsun paçaları, diyorlar ki bunlar bu zaten köylü diyor bu. Bunu siktir et diyor. Onu şey koparmaya gerek yok diyor. Öyle gidebiliyorsun. Abi şu pisliğe bak, şu şehir planlamasına bak. Vay ananı sikeyim. Yaşasın AK Parti, yaşasın C H P, neyse artık. H D P bile daha iyidir lan, Van daha iyidir, ne bileyim Iğdır daha iyidir buradan ya. Garip yani. Oh, tansiyon mansiyon tüm düştü, anksiyetem falan fırladı, uçtu gitti ya. Böyle bir sokağa gireyim dedim, böyle değişik bir şey. Garip yani. Tam böyle Hint ara sokağı. Bakalım neler çıkacak. Burada beni sikerler deyip geri dönüyorum arkadaşlar. Yani bunun için çok erken. Daha ilk günüm, daha doğru düzgün uyku uyumadım. U- uyku uyumadan <laughs> sikilmek istemiyorum. <laughs> Şeyde ana caddeden devam. Hiç gerek yok yani burada. Buranın buranın e, A V M'sine geldim. Bir şeyler falan var. Bakacağız neler var neler yok. Şimdi saat dokuz oldu. Geçti mi bilmiyorum. Neyse dokuz gibi. Şöyle bir tabela koymuşlar. Trafik olabilir diye. Hindistan'ın trafiği şu, en azından Mumbai'nin trafiği şu taraf. Bu taraf. Bakalım devamına bakacağım. Şuradan bir geçeyim karşıya. Bak amına kodumun çocukları yayaya geçsin diye ayırdıkları yeriz. Yere bak yere. Bak bu adam buradan mı geçsin, atlasın mı, yola mı çıksın, hmm, diğer taraftan mı geçsin, ne yapsın amına koyayım, ne yapsın? Ha, ezilsin mi burada?
Baksana Fast and Furious ya. E ne yapsın şimdi burada? Yani hey Hindistan! Uzaya bilmem ne yollamayı biliyorsun. Şurada yaya yolu yapamıyorsun. Senin ben ta yolunu sikeyim, yordamını sikeyim. Ben nasıl geçeceğim şimdi karşıya? Amına kodumun Hindistan'ı. Siktimin. Neyse. Baksana nasıl kadar yanaşıyor. Aa. Bak bak leş gibi yerler yani, bok gibi. No plastic bag. Al sana plastic bag. Çöpümü de taşıyorum. Burada bok gibi değil yani. Senin anamına koyayım Hindistan. <laughs> Çok sinirlendim ben. Bir tane şey var orada var. Bak bak bak. Bak bak burnu karıştırıyor. Göremedim ulan, kameranın diğer tarafı açıktı. Burnu karıştıra karıştıra gidiyor yolda karı. Ay. Ay anksiyetelerim tavan. Anksiyeteler tavan, anksiyeteler zirve. Zirveler zirveler yani. Neyse, bu sığırlarda bir tane şey var. Bunlar tütün gibi bir şey çiğniyorlar. Sonra tükürüyorlar. Ya bu da kahverengi bir şey tükürüyor ama bir tanesi kustu kustu yani leş pislik adamlar ya. Bak. Orası Hindistan. Merhaba. Hello. Ay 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 ay. <laughs> Çok sinirlendim ya. Öyle bir millet çekeyim bakalım. Hele orada da motorculardan gidiyor. Evet, adam zılgıt çekti. Şeyle zılgıt çekti kornayla ya. Geç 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 geçemiyorum ben. Şuraya baksana, şey parade, parade yapıyorlar ya. Motor geçidi var. Güzel. Hello, hello my friend. Hello. Nice, nice bike. I'm better than it. Bende onun büyüğü var. Aferin. Go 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 go. Şuradan geçeyim mi ya ben? Ayağımı geçemedim ya. Evet arkadaşlar. Bunlar motorlara yol, yayalara yol vermeyen motorcular. Neyse ki. Öyle gidiyorlar. Bunlar şey trafiği. Hindistan trafiği. Öyle. Değişik. Şurada yol yapmışlar. Şurada bitiyor amına koyayım. A Q. Buradan da gidemezsin dedi eleman. Tekrar geri döneceğim. Ne kadar aptalca bir şey ya. Aa.
Neyse milleti dikizlemeye devam. Hadi. Hep, hep Suriyeliler mi Türkleri dikizleyecek? Biraz Türkler Hintlileri dikizlesin. Bak adamlar arkada mesela yemek yiyor. Üç kişi ufacık arabaya sıkışmış arkaya. Bir şeyler yiyorlar hala. Ne kadar kötü bir beslenme alışkanlıkları var ya. Telefonla oynama. Telefonla oynama araba kullanırken. Öyle yani. Değişik bir ülke. Hiç tavsiye etmem. Uçaktan inin, hani keyif için geliyorsanız eğer, hani gezmeye geliyorsanız uçaktan inin. O kadar söylüyorum. En azından bilet almışsınız, bir masraf etmişsiniz, gelmiş gelip burada da masraf etmezsiniz. Hindistan'ın herhalde en sevdiğim yanı şu. Şu görüntü. Buraya Türkiye'deki her motorcuyu ya da motorcuya laf eden her sürücüyü getirmek lazım. Görsün de şey görsün alem. Motorcu gelsin. Güzel formaymış. Maça mı gidiyorsunuz gençler? Hello, hello my friends. Hello. Güzel, güzel. Nice, nice drive. Safe drive. Ne bayrağı? Hiçbir fikrim yok. Alfabe de. Galiba maç var. Bu bayraklardan birkaç tane daha gördüm. Abi çok güzel ya. Böyle bizde de yapsak mesela Beşiktaş bayrağını böyle motora iki kişi binip biri arkada taşısa böyle şey gibi. Veya Lens gibi ya da Hasancak gibi. Bence çok güzel olur. Yok ya ben hani Marmaray çalışması, metro çalışması falan oluyor da böyle kötü oluyor ya yollar. Özür dilerim ya. Hani kötü dedim o yollara. Bir şey dedim. Allah sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin yani. Bu ne ya? Bu ne ya? Şeyde Şahane Pazar'da bir oyun vardı ya, böyle şeylere basıp kutulara basıp patlamamasını falan şey yapıyorlardı. Yani öyle şu anda üstüme bir şey sıçramasın. Oradan taşlara basayım, çamur olmasın falan. Of, bir de havada sıcak. Acayip nemli, bunaltıcı bir hava var. Kendimi gösterebiliyor muyum? Şu anda gösteremiyorum. Bir saniye. Neyse kendimi gösteremiyorum. Sonra gösteririm. Şey terledim. Neyse ki otele gidiyorum. Otelde zaten bu saatten sonra giderim, yatarım. Sonra spor mpor. Bakalım akşam da bir program yaparız. Yaparlar herhalde. Şimdi bu. Hem sıcağa bak. Hem de şu surat ifademe bak. Leş gibi amına kodumun memleketi. Leş gibi ya. Buraları nasıl sansürleyeceğim bilmiyorum. Evet, Hindistan'daki en sevilen spor kriket. O yüzden bayağı böyle çocuklar top oynarmış gibi sokakta kriket oynuyorlar.
Hi. Hi man. Ha, ne oldu? Ne oldu şimdi? Motorlarla ilgili de şunu söyleyebilirim. En büyük C C'li motor herhalde dört yüzlük Dominar. Onun haricinde şey görmedim. Yani çift silindirli motor gördüm mü görmedim. Belki de bir iki tane vardı bir şeyler ama ondan da emin değilim. Ee, şey bu. Benz bu. Honda falan çok var. Ee, hani Pulsar, Türkiye'de daha çok Pulsar var. Bajaj daha fazla. Burada mesela şunlar Bajaj hep. Şu Bajaj, R E, şu tuk tuk gibi olanlar var ya. Bunların hepsi çoğu Bajaj. Ee, motorlarda da işte scooter, Honda, Honda Activa falan bayağı var. Ee, şey var, Burgman, Burgman var. Suzuki'nin. G altı, G altı gördüm. G altı R. Ama şey yirmi beşlik, on beşlik mi ne? Öyle. Bu da kafasında bir şey taşıyan abi taşıyor. Bilemedim. Bilemedim ne taşıyor. Ne taşıyorsun dayı? Dayı geçeyim. Evet, Hindistan'da akşam bu şekilde. Yağmur yağmış, ben uyuyordum o sıra. Şu anda böyle hafiften çiseliyor ama çok da bir şey değil. Hava seyrediyor. Burada alkol satılır mı mesela ya? İnsanlar burada takılıyor, içiyorlar. Her zamanki gibi korna sesleri. Neyse sorarım ya, bir alkol falan alabilecek yer varsa. Neyse bu yağmur çok giderse ben ıslanırım. Neyse durum bu. Kameram çok iyi değil. Ama şey güzel. Bak. Mart Pazar. Buradan yaklaşık bir kilometre yürüyüş yolum var. Ondan sonra haritalardan güzel gözüken bir iki restorana bakacağım. Çöpler böyle. Çöpler ektedir yani gerçekten. Alsın. Bunlar da böyle insanlar. Burada ne varmış? Burada bir şeyler varmış. İçeride ne yapıyorsun? Su taşıyorsun. Daha geçemedim zaten. Tersten, tersten geliyor. Geçemedim. Geçeceğim zannediyor da. Geç. Amına koyayım, ayağıma mı tükürdün gör. Evet. Öyle India, India, welcome to India. Buradan karşıdan geçelim de şurada bir şeyler köprü izleyelim. Evet. I'm back.
Ha? Ne? I don't understand. Hi. Hi, hi. I'm fine. How are you? How are you guys?
You are from which state?
Huh?
You are from which state?
Turkey, Turkey. How are you? How are you guys, gentlemen? How are you? What?
What is your
From Istanbul, Turkey. Yes. Turkey, Türkiye.
Where are you living?
Türkiye, Turkey. Turkey.
Okay. Okay. Where are you from?
Türkiye, Turkey. Small country. <laughs> Huh?
Which country?
Türkiye.
U K.
Türkiye, Türkiye, Türkiye. <laughs> Turkey, Turkey, Türkiye. Small country, yes. Türkiye. Türkiye. Türkiye, yeah. That's correct. Hi guys.
Abi sen
Huh? No, no, I will go. I go. Thank you. Şimdi benim için biraz gergin bir durumdu. Dur, araba kapıyı açtı. Ananı sikeyim, çok korkutucu ya. Evet, benim için biraz gergin bir durumdu. Şimdi orada etrafımda onlarca çocuk, insanlar, bir yetişkinler gel dans et falan filan. Şey yapamıyorsun işte, güvenemiyorsun, kontrol edemiyorsun. Acaba dedim koparılacağım mı, bir şey mi olacak? Bir de şeyi bilmiyorum, kültürü bilmiyorum. Yani çoluk çocuk ne kadar samimi olunur, olmaz. Onu bilmediğim için bir tık böyle şey yaptım. Gerildim. Hatta terledim yani, şu anda gözüküyor mu bilmiyorum. Daha yeni duş aldım, sırılsıklam oldum. Bir de havalardan da yani şu anda yirmi dokuz derece falan hava. Ve şey, ne derler? Çok nemli, aşırı nemli. Zaten yeni yağmur yağdığını bir önceki videomda söylemiştim. Neyse güzel, ben sevdim. Devam ediyoruz bakalım. Milletle tokalaştım da sol elimle tokalaştım. Sağ elimle şey yapmayı düşünmüyorum, kullanmayı düşünmüyorum. Bakalım. Abi karşıya geçmek zulüm yani. Gerçekten en şey kısmı, hani en tehlikeli kısmı zaten hani kaldırım maldırım hak getire, ışık hak getire. Hani en kötü kısmı da şey yok. Karşıya geçebileceğim potansiyel bir yer yok. Sürekli akan bir trafik var. Sürekli akıyor yani. Baksana çoluklu çocuklu kadınlar. Neyse bir bakalım, şurada bir yer vardı. Şu restorana bir bakayım, olmadı oradan şeye akarım. Black Wolf diye bir yere geldim. Böyle bar falan herhalde, restoranı da var diye. Ondan sonra öyle bakalım, sipariş vereceğiz. Bir şeyler yiyelim içelim. Güzelmiş. Kriket izleniyor. Kamerayı getirmedim, o yüzden benim dandik telefonumla şey yapacağım. Kingfisher bunlar şey, Indian brand'i. Bira da bu. Böyle servis ediyorlar. Bakalım tadına. Bakalım biraya.
Bira. Normal. Yes, we ordered chicken. Okay, we ordered something like chicken thing. It, it says from Chinese uh, food. Smells nice. I'll try. Dur bir dakika ya, niye İngilizce kaydettim? Şey, bir tane tavuklu bir şey söyledik. Bakalım nasıl olacak. Şu anda hiçbir fikrim yok. Bakalım kokusuna. Güzel. Kokusu güzel, gayet güzel. Bakalım. Güzel. Kriket izliyorum. Bok vakası çöp. <laughs> Neyse, çok da hakaret içeren şeyler kullanmak istemiyorum da. Sağda solda çok görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da kayıtlara geçirelim. Yani mayın tarlasında yürümek gibi bir şey. Allah'tan tweet şeyde Twitter değil de neydi onun, Telegram'da o kadar video izledim ki e, biraz Hindistan'a <laughs> hakim oldum. O yüzden çarpılmamaya dikkat ediyorum. Özellikle elektrikten. Bakalım. Karşı, karşıdan karşıya geçmeye fobimi Hindistan'da yeneceğim aklıma gelmezdi. Gerçekten şey komik. Gerçekten komik.